Geldiniz. Günaydın. Biliyorsunuz dokuzuncu sene gerçekleştireceğimiz İsmet Atlı Karakucak Güreşleri için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Adana'da her gün bir etkinlik, her gün bir organizasyon. Özellikle geçen hafta ciddi bir yoğunluk geçirdik. Halk Spor Festivali gerçekleştirdik.
Emre.
Hemen akabinde Lezzet Festivali yine e, devam şu anda da şehrimizde tiyatro festivali devam ediyor.
Emin Tamam.
Bununla birlikte diğer etkinliklerimiz de devam ediyor. İsmet Atlı Spor e, müsabakası da e, başlanacak. Daha önceki yıllarda da bunu geleneksel hale getirmiş durumdayız. dokuzuncu sene gerçekleştiriyoruz. Kozan Belediye'mizle birlikte organize ettiğimiz e, bir Karakucak e, güreş müsabakası düzenlenecek. Biz Adana Büyükşehir Belediyesi olarak spora çok ciddi anlamda Adana'da destek veriyoruz. Özellikle bu tasarruf tedbirlerinden sonra biliyorsunuz e, hem basın hem spor kulüpleri ciddi sıkıntılar yaşadığının farkındayız. Bizler de e, bu kulüplerimizin e, bu sıkıntılarını azaltmak için, çünkü spor gerçek anlamda e, önemli. Gençlerimiz için, gençler geleceğimiz için, biz geleceğimize sahip çıkmak için aslında spora sahip çıkıyoruz. Dolayısıyla sporla ilgili her türlü gelişmeleri hem şehrimizi takip ediyoruz, hem her türlü desteğini vermek istiyoruz. Bunun da Kozan'da olması bizim için ayrı bir önem. Değerli. Burada da Kozan Belediyesi ile birlikte yapmak ayrı bir önemi var. Çünkü sporun siyaseti olmaz. Biz sporda birleşmek durumundayız. Birleşiyoruz zaten. Ee, burada geçmiş yıllarda da yüzlerce sporcu Adana'ya geldi, Kozan'a geldi. Hem şehrimizin tanıtımıyla ilgili çok anlamlı, değerli bir organizasyon. Hem de atasporumuza sahip çıkmak anlamında çok kıymetli ve değerli. Biz bu sahip çıkmalara devam edeceğiz ama buna aynı zamanda basınımızın da sahip çıkması gerekiyor. Burada şehrimizin tanıtılmasıyla ilgili basınımıza da ciddi işler düşüyor, görevler düşüyor. Burada da sizin emekleriniz var tabii ki. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Aslında bu güreşin bir hikayesi var. Dokuzuncusunu düzenliyoruz. Geleneksel hale getirdik ancak aralıklarla böyle bir sekteye uğradı. Böyle iki yıl. Özellikle bunun hikayesini anlatarak başlamak istedim söze.
Hüseyin Başkan döneminde biz bu güreşleri yapmaya da başladık. Musa Başkan var idi. Ancak siyasi irade Kozan'da değişince bu geleneksel hale getirdiğimiz İsmet Atlı güreşleri yapılamadı. Ben de bir aile toplantısında Zeydan Başkan'ı aradım. Zeydan Başkan'a dedim ki başkan, biz aile olarak üzerimize düşen ne görev var ise biz bu güreşi sizlerle birlikte yapmak isteriz. Bize destek verir misiniz? Zeydan Başkan amasız, fakatsız, lakinsiz başım gözüm üstüne dedi ve biz hemen yılın sonunda bu güreşleri tertip etmeye devam ettik. İlk önce Faydalı'da, arkasında Kozan'ın içerisinde, arkasından da e, bu yıl Allah nasip ederse yeni yaptığımız Er Meydanı'nda bu güreşi devam ettirmiş olacağız. Geçen yıl Zeydan Başkan dedi ki dün ailenin temsilcisi olarak beraber yaptık biz bu güreşi. Ancak siyasetin sen bir tarafısın. Sen yapmak istersen sana saygı duyarım. Öyle deyince ben ancak aynı Güngör Başkan'ı beraber ifade ettiğimiz gibi dedik ki biz bu şehirde sanatın, sporun ve eğitimin siyaset üstü olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle biz bu güreşi Büyükşehir'le beraber yapmak istiyoruz. Sizin için uygun olursa. Zeydan Başkan o gün yapmıştı. Bugün Güngör Başkan beraber ee, fırsat bulduk. Allah nasip ederse bu hafta sonu pazar günü bu güreşi yapmış olacağız. Ben burada iki tarafım. Tabii ki Kozan Belediyesi'ni temsilen buradayım ama aileyi temsilen de buradayım. Bir yeğeni olarak bu güreşleri yapıyor olmaktan keyif duyuyorum. Minik bir anekdot daha anlatayım. Güreşçilerin davetiyle ilgili bir organizasyon var. Güngör Başkan dedi ki şöyle yapsak nasıl olur dedim. Bunu sen katlan. Dedi ki şampiyonun iki tane yeğeni var. Biri sensin, biri ben. Dolayısıyla yarısı sana düşer, yarısı bana. Hiç sesini çıkarmam. Evet, biz iki yeğen olarak, şampiyonun iki yeğeni olarak karşınızdayız. Ee, Allah nasip ederse tüm halkımızı bu güreş organizasyonuna davet ediyoruz. Bu güreş organizasyonu geçen yıldan bir tık daha güzel bir organizasyon olacak. Kısmet olursa daha iyi hazırlık yaptık. Şöyle iyi yaptık. Geçen yıl bir okulun bahçesinde yapmıştık bu güreşi. Şimdi yaptığımız on dört buçuk dönümlük bir tesis var, kompleks var. İçerisinde Er Meydanı, yanında İsmet Atlı adına yapılmış bir güreş müzesi ki bu güreş müzesi isim itibariyle Türkiye'de ilk olma özelliğini yansıtıyor. İlk Türk Güreş Müzesi olacak. Oranın açılışını yapacağız. Arkasında spor kompleksi var. Şu ana kadar Çok iptidai şartlarla bizim sporcularımız antrenman yapıyorlardı. Onlara da bir kapalı spor salonu yaptık. Arkasından da tartan pisti olan, er meydanı olan, lavanta bahçeleri olan, e, bisiklet yolu olan bir parkın açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Başkanımın teşvikiyle birlikte, sizlerle birlikte tüm Adanalı hemşehrilerimizi, hatta Türkiye'deki tüm güreşsever dostlarımızı güreşimize bekliyoruz. Şeref veriyoruz.
Şimdi e, biliyorsunuz Kızıldağ güreşlerini de geçmiş günlerde yaptık. E, Karahisar'ın Belediye Başkanımız da e, geldiler. Dediler ki başkanım böyle güreşlere gelen olarak yapıyoruz ama bize destek olur musunuz? Orada da aynı şekilde tabii ki dedim. Yani sonuçta Karahisar'da bizim, Kozan'da bizim, Adana bizim, bu memleket bizim. Bizler de bu memlekete hizmet etmek için varız. Ee, ve e, Kızıldağ güreşlerinde çok güzel bir katılımla hep birlikte e, organize ettik. Orada da başarılı sonuçlar oldu. Adana içinde e, güzel bir tanıtım oldu. E, Kozan'la ilgili de başkanım aradı. Daha önce bunların e, olduğu, başkan bunu yapacak mıyız? Ben de üstümüze ne düşüyorsa, eğer bir yayın isterseniz bir yayında bizlerin bize de ne düşüyorsa her türlü katkıyı, desteği veririz. Dediğim gibi spor söz konusu olunca bunun siyaseti olmaz. Geçenlerde e, Gençlik Spor İl Müdürü beni ziyaret etti. O da Adana'da bu tesis sıkıntılarını konuştuk. Ne kadar az olduğunu, diğer illere baktığımızda gerçekten ciddi anlamda eksikler var. E, bununla ilgili çalışma yapmamız, ortak çalışmamız gerektiğini de konuştuk. E, ve Sayın İl Müdürümüz de e, yer sorunlarının olduğunu ama kendilerinin e, bununla ilgili de kaynak bakanlıktan kaynak ödenek ayrıldığını, biz de e, il müdürümüze eğer yer problemimiz varsa biz de gerekli yaparız dedik. İnşallah kısmet olursa hemen Yavuzlar Köprüsü'nün yan tarafında belediyemize ait olan bir alanda Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bahsedeceğiz. Orada da güzel bir tesis Adana'ya kazandırılmış olacak. Dediğim gibi bu hizmetlerin tamamı Adana için, Adana'ya en ufak taş üstüne taş koyan kim varsa da hepsine ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet, buyurun arkadaşlar, sorularınız var.
Hocam
Var, var başkanım, buyurun.
Mustafa Taner, Güreş Vakfı Adana Şube Başkanı. Ee, Dünya Olimpiyat Şampiyonu, e, Onursal Genel Başkanımız, Türk Güreş Vakfı Genel Başkanı Ahmet Ali'nin e, bu güreşlerin yapılmasından dolayı çok memnuniyeti ve sizlere, tüm Adanalılara da selam ve saygıları, başkanlara da teşekkürlerini iletmek istiyorum. Ee, Genel Başkanımız Ahmet Ali tabii İsmet Atlı, merhum İsmet Atlı hocamızın e, kadim dostu. E, dolayısıyla hani gelmeyi de arzu ediyor ama e, şu an net değil e, gelip gelemeyeceğim.
E, bu dokuzuncusu yapılıyor. Gerçekten her iki belediyenin birlikte yapmış olması bizim için e, fevkalade memnuniyet verici. Sporun e, tüm birleştiriciliğini göz önüne sermek açısından gerçekten Adana'mızda büyük bir örnek. E, yaklaşık üç dört yıldır e, iki belediye siyasi ayrım yapmaksızın birlikte yapıyor. E, o yüzden bu da güzel bir görüntü. E, hafta sonu da arkadaşlar e, iki tane Adana'mızın evladı e, Elif Şevval Kurt ve Muhammed Gölha e, Balkan şampiyonu olmuştu. Romanya'da yapılan Balkan şampiyonasında e, Adana'mızın iki evladı Balkan şampiyonu olmuştu. Bu Karakucak güreşleri tabii ki şampiyonların ilk kaynak noktasıdır. Dolayısıyla bu organizasyonları önemsiyoruz. E, çok güçlü bir kulübümüz olmadığı için, Adana'da aktif olan bir kulübümüz olmadığı için bu güreşler e, birazcık dökme suyu e, şeklinde oluyor. Ama tabii ki isteriz ki belediyelerimizin güreş şubesi açarak e, aktif şekilde e, güreş takımlarının olmasını ve yılda bir e, güreşle anılmasını değil, her hafta Adana'mızın ismi e, başka illerde anılsın, e, hafta sonu Romanya'da anıldığı gibi. Bu hem ülkemizin hem Adana'mızın başarısıdır. İnşallah e, bu birliktelikle e, ayrım yapılmaksızın bu birliktelik bunun önünü açacaktır diye düşünüyoruz. E, başkanlarımıza tekrar e, teşekkür ediyorum. Teşekkürümüzün ifadesi olarak da vakfımızın formasını e, birer tane sembolik e, armağan etmek istiyoruz başkanlarımıza. Vakfımıza.
Evet.
Evet.